Ha bu arada Eşref'e selam söyle. Tabii görürsen.
Eşref iki eli kanda olsa arar beni.
Artık Eşref yok beyler. İhtiyar onun fişini çekti.
Eşref Rüya yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Hayatımız Dizi kanalından herkese merhabalar sevgili Eşref Rüya izleyenleri. Dizimizin yeni bölümü bomba gelişmelerle karşı karşıya. Özellikle de Necip Memli'nin yani dizimizin Gürdal'ının Eşref Rüya'yı Instagram'dan takipten çıkması acaba diziden ayrılıyor mu ölüyor mu sorusunu getirirken fragmanda da Eşref'in ve Gürdal'ın olduğu taksiye saldırı düzenlenmesi bu söylentilerin doğru olup olmadığında ilgili aklımıza acaba mı sorusu getirdi. Gürdal ölecek mi? Sizlere bu videoya özel spoiler'ı verelim. Necip Memli diziden ayrılmıyor. Bu konuyla ilgili düşünceniz nedir? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.